CHP'ninki tam netlik değil, daha çok demokratikleşme paketi gibi olacağı söyleniyor. Demin de bir barış yasası adı altında demokratik entegrasyona imkan tanıyacak bir yasal düzenleme talebi var. O daha geniş açıyor, 99 sayfa. Aslında deminkine baktığınızda da tüm hukuk mağdurlarını kapsar şekilde geniş bir rapor hazırlanmış. Anayasa ve AİHM kararlarının eksiksiz, yani her çevre için diyeyim artık, maalesef AİHM kararları, AYM kararları etkilediği mahalleye göre savunuluyor ya, DEM raporunda tüm bölümlerin, yani tüm muhalif çevrelerin, farklı farklı muhalif çevrelerin AYM ve AİHM kararları da sayılmış. Şimdi anladığımız burada evet bir yasa, yani öyle ya da böyle bir yasal süreç gelecek. Hangi aşamadan sonra gelecek bilemiyoruz ama birileri bir şeyler söylüyor. Bu yasal süreci konuşmamız gerekirse elbette bir yasal sürece ihtiyaç var. Yani bunun adı, ama farklı farklı yasal süreçlere ihtiyaç var. Yani bir geçiş yasası bu süreci düzenlemek adına var. Ama geçiş yasasının ötesinde bu işte barış yasası, demokratik entegrasyon adını ne koyarsanız hem cezaevinde cezasını çekmekte olanlar, davası devam etmekte olanlar ve hiç soruşturması olmayanlar yönünden yasal düzenlemeler nasıl olacak? İşte düğüm burada. Yani Öcalan'a yönelik yeni konut. Şimdi bizim yasamızda böyle bir düzenleme yok. Yani ya cezaevinde cezasını infaz eder ya da efendim tahliye olur. Hani Öcalan için de bir umut hakkı var ama şu çok yanlış anlaşılıyor. O umut hakkı Öcalan'ı doğrudan tahliye edin nezdinde, o kıvamda, o içerikte bir AİHM kararı değil. Oradaki kararda, bunu daha önceki yayınlarımızda da söyledim. İnfaz yasamızda bu tür suçlarda ölene kadar cezasını çekme var. Bu da Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı. Dolayısıyla belli bir süre infazdan sonra tahliye koşulları oluşmuş mu oluşmamış mı bak. Ama bak. Yani en azından o umudu taşısın. 6 ayda bir değerlendir. Umut hakkının özü budur. Bu da toplumda doğru düzgün tartışılmıyor. Çünkü Bahçeli dedi ki gelsin umut hakkından yararlansın, mecliste konuşsun deyince herkes bir ne oluyoruz dedi. Yani meseleler sakinlikle, yani siyasetçilerin dizaynından çok hukukun içeriği ve mantığında konuşulursa sorun kalmayacak aslında. Dolayısıyla yeni konut kısmını bilemiyorum. Yani böyle bir düzenleme yasada yok. Ama koşullu salıverme koşulları oluştu, oluşmadı bakılabilir. Ama hani evet tahliyesi oluştu fakat Öcalan'a özgü ama sınırlar dışına çıkmayacak, burada yaşamını sürdürecek gibi bir düzenleme yaparlarsa onu bilmiyorum. Ama bunun yasal karşılığı şu anda bizim yasalarımızda yok. Bunu bir kenara koyalım. İkincisi, Cezaevinde olanların infaz süresini kısaltma yapabilirsiniz ki yıllardır değişik değişik yapılıyor ama bu bir özel aftır. Yani infaz süresinde, infazdaki yani hükümlü cezası kesinleşmiş cezasını infaz edenler için bir indirim getirdiğinizde veya bir şarta bağlılık getirdiğinizde ceza infaz süresi değişeceği için bu özel af dediğimiz kısma girer. Siz bunu yasayla yapın, adını özel af koymayın, hiç değişmez. Yani burada şarta bağlayabilirsiniz, tarihe bağlayabilirsiniz, suçları seçebilirsiniz ama o suçu şu şahıs işledi, bunu faydalandıracağım, şu örgüt işledi, bunu faydalandıracağım ama bu suçu bunlar işledi, onu faydalandırmayacağım diyemezsiniz. Burada çok dikkat etmek gerekiyor. Bu bir. İkincisi, davası devam edenler için bir düzenleme yapacaksanız ve bunların da tahliye, yani cezasız bir şekilde topluma entegrasyonu öngörüyorsanız bu da genel aftır. Veya hiç soruşturma geçirmemiş olanlar için, işte suça karışmamış, siz dediniz ki suça karışmamış olsa bile bir örgüt üyeliği suçu var değil mi? Şimdi bir suça eline silah almamış, peki almamış ama işlenmiş bir suç var yasamıza göre. Bunu da affedeceksiniz sonuçta. Bunu da bir koşula bağlayıp hayata katacaksınız. Anladığım o. Bu da bakın genel aftır. Yani şimdi bunu da biz yasayla düzenleriz. MHP'ye baktığınız zaman diyor ki gelecek 221. maddemiz var. Nedir 221. madde? Etkin pişmanlık maddesi. Peki örgüt tasfiye olduktan sonra gelecek onlar zaten. Yani 221 nasıl bir maddedir? Bir örgüt üyesisinizdir. O örgütü gelip deşifre edersiniz. Ben vazgeçtim örgütten dersiniz ya da o örgütün işlediği suçları anlatırsınız. Ve 221'e göre etkin pişmanlıktan yararlanır, ceza almazsınız. Zaten siz önce diyorsunuz ki örgüt bitsin, lağvetsin, bizi bütün silahları bize teslim etsin. Şimdi burada hangi etkin pişmanlığı uygulayacaksınız? Yani ben gerçekten hukukçu kimliğimle 221 burada nasıl devreye girecek inanın anlayamıyorum. Dolayısıyla burada çok özenli, çok hassas, toplumun hassasiyetlerini dikkate alır bir düzenlemeler yapılır, yapılmalı. Olmaz çünkü yasal çerçevesi olmadan bu süreç devam ettirilemez. Ama nedir? Kanun yapma tekniğine uygun olması gerekir. Siyasi stratejilere, siyasi mühendisliklere göre, şartlara, şurtlara değil, anayasal haklara bağlı olarak yapılması gerekir ve eşitlik ilkesi hiç ama hiç zedelenmemesi gerekir.